Merhaba, TAROTCU Meltem sizlerle. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, 22 Aralık'ta bir dolunayımız var. Ben böyle yeni yıla şimdiden hazırlandım. Sizin için de böyle bir şeyler yapayım dedim kendimce. 22 Aralık'ta bir dolunayımız var. Dolunayda Yengeç Burcu'nda, Yengeç Burcu'ndaki dolunay ev, aile, yuva kurma, yuva ile ilgili şeyleri anlatacak bizlere. Yani böyle bir etkisi olacak üstümüzde. Yani evlenmeyenler evlenecek, yuva kurma, aile olma düşünceleri fazlasıyla gelişecek. Böyle düşünceler varsa ortaya çıkabilir, netleşebilir. Bu nedenle 22 Aralık bizim için çok önemli dolunay haftası. Yengeç burcunda olduğu için bazı bitişler olabilir, güçlü bitişler olabilir. Bu güçlü bitişlerin karşısında ayakta duramayan bazı ilişkiler tamamen sonlanacak ve dolunay yeni bir tamamlanma süreci yaşatacak insanlara. Yani sizler, o gözüm aldı flash. Sizler şöyle bir şey yaşayacaksınız. Bitişler bitecek, tamamlanmalar, yani yarım kalan ilişkiler devam edecek. Biten ilişkiler de tamamen bitecek. Geri dönüşler olmayacak demek oluyor. Bu bize böyle gösteriyor. İyilikler olabilir. Dolunayda iyilikler yapın. Bol bol ritüellerimiz olacak. Dolunay ritüelleri var biliyorsunuz. Bunlar nedir? Dolunay zamanında çiçek dikerseniz her şey güzel olabilir. Özellikle beyaz çiçek dikerseniz hayatınızda güzellikler olabilir. Yaşadığımız yerde değişiklikler yapabiliriz. Belki bir eşyadan hoşlanmıyordunuz, artık çok eskidi. Onu tamamen atmak, evden tamamen çıkartmak, yenilikler yapmak, yeni bir boyayıp mutfağınızı değiştirmek, yeni bir çerçeve resim alıp salonunuzu değiştirmek. Yani yenilikler, badan olabilir, boya olabilir. Yenilikler yapmak da dolunayda güzel olacaktır ev ve aile açısından. Köklü değişiklikler yaşanacaktır bütün burçlarda. Astroloji böyle söylüyor. Evet. Şimdi bakalım tarot kartlarımız neler söylüyor burçlar için. Elimde tarot kartlarım. Melek tarotumuz da burada. Melek tarotumuz, İskambilimiz ve evet normal şeyimiz, soru kartımız. Yaşamsal soru kartımız, evrensel soru kartımız da burada. Evet. Şimdi hepsi burada arkadaşlar, yanımda. Ben de sizlere gücümün yettiği kadar, enerjimin yettiği kadar başlıyorum. Evet. Koç burcuyla başlıyorum. Koç burcu.
Evet, Koç burcu için tarot kartlarımı karıştırıyorum. Koç burcu bakalım 20-30 Aralık'ta artık yılbaşı da geliyor. Yılbaşını çok güzel geçecek inanıyorum. Ama 20-30 Aralık'ta bakalım neler yaşayacak Koç burcu için çekiyorum kartlarımı. Evet, 10 tane kart seçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de 10. Seçin kırmızı giydim. Kırmızı hani yılbaşını temsil eder ya, o yüzden seviyorum kırmızıyı. Zaten kırmızı manyağıyım açıkçası. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Evet, bakalım şimdi Koç burcu arkadaşlarımız neler yaşayacak? Moda giriyoruz. Enerji, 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 enerji gelsin. Koç burcu arkadaşlarım, sizler biraz sıkıntılı bir zaman yaşamışsınız. Parasal açıdan biraz sıkıntılar var. Maddi açıdan biraz sıkıntılar var. Ama hayallerimiz var. Böyle yapmak istediğimiz şeyler var. Diyorsunuz ki bunu yaparsam bunu da yapacağım dediğiniz planlarınız var. Hayalleriniz var. Bu hayalleriniz gerçekleşecek ama biraz zamana ihtiyacı var. Biraz etrafınızdaki insanlar sıkıntılı olabilir. Yani nasıl diyeyim? Etrafınızdaki insanlarla ilgili sorunlarınız olabilir. Bu çevre, sosyal çevre, çalışmıyorsan bile sosyal hayatında insanlar vardır. Yani bir insan vardır sonuçta, ev hanımı insanda komşun vardır, bakkal vardır, çakkal vardır. Yani sorunlar çıkmış, biraz üçkağıtçı insanlar olabilir. Bunlara karşı dikkat etmek için kartlar bizi uyarıyor. Diyor ki Koç burcu, şeytani şeyler açıksın. Hırsızlık olabilir, kapkaççı olabilir. Çantana dikkat et, cüzdana dikkat et, kaybetmemeye dikkat et. Bir şeylerin para kasadan para kaybolur, kasa bekliyorsundur. Bir şey vardır, bir şeyin sorumluluğu sana aittir. Hani kaybolur, senin üstüne atarlar. Bu tür şeylere karşı dikkat etmek için uyarıyoruz seni bu 10 günlük süreçte. Cimrilik yapıyorsun. Sevdiğin insanlara sevdiğini söylemiyorsun. İhtiyacın olan şeyleri söylemiyorsun karşıdaki insana. Yani bir şeye ihtiyacın varsa, o insana ihtiyacın varsa aç telefonu, de ki benim sana ihtiyacım var. Benim seni görmeye ihtiyacım var da diyebilirsin. Bu bir arkadaşın olabilir. Sohbet ettiğin biri olabilir. Sana iyi gelen bir insan olabilir. Hani kendi içine saklama duygu ve hislerini. Karşı tarafa aç kendini diye düşünüyorum. Kartlarda böyle söylüyor. Diyoruz ki her zaman iyi düşüneceğiz, pozitif düşüneceğiz diyoruz, değil mi? Yani her zaman söylediğimiz şey bu. Evet, güzel şeyler düşünüyoruz. Çünkü siz zaten mutlu yuva kurmak istiyorsunuz. Hep diyorsunuz ki benim mutlu bir yuvam olsun, benim güzel bir yuvam olsun. Ben bunu hak ediyorum diyorsunuz. Evet doğru, bence de hak ediyorsunuz. Ama sadece bir takım Nuskalar yapılmış olabilir. Üstünüzde büyüler olabilir. Kötü giden şeyler, ilişkinizde kötü giden şeyler varsa birileri göz etmiş olabilir. Nazar, büyü gibi şeyler sizi biraz bulmuş bu yıl, özellikle yılda bitiyor. Bununla ilgili kötü enerjiler üzerinizde çok olmuş. Dikkat etmeniz için ben size uyarıyorum. Özellikle bu ara kırılan, dökülen şeyleriniz olabilir. Nazara karşı özellikle dikkat edelim lütfen. Büyülere karşı dikkat edelim, uyanık olalım. Yani bir şey yiyip içerken falan hani böyle etrafımızdaki insanların iyi olmadığını bilelim. En azından bunu söyleyebilirim. Para elinize geçecek ama biraz ayın sonunda geçecek. Yani yılbaşına bir parasız girebilirsiniz. Yani cebinizde biraz sıkıntı, maddi sıkıntılarla girebilirsiniz. Böyle yapmak istediğiniz şey farklıdır. Siz mesela dışarıda kutlamak istiyorsunuzdur ama maddiyatsızlık yüzünden evde kutlayabilirsiniz. Ya da işte bir arkadaşınızla kutlayabilirsiniz. Fakat dediğim gibi mutlusunuz. Gayet güzel, huzurlu, sağlık var. Her şeyden önemli sağlık diyoruz her zaman, değil mi? Evet, sağlıklı olmamız gerekiyor. Sağlıklıyız. Güzel, patronumuz da bizi seviyor. İş yerinde güzel, kariyerimizde güzel bir şeyler yapacağız. Sadece gerçekleri duymak istemiyoruz. Birazcık gerçekleri duymaya kendimize hedefleyelim. Gerçekleri görelim. Aşk hayatımızda, evlilik hayatımızda. Tamam, evet, hak ettiğiniz şeyler var ama gerçekler ortada. Gerçekler ne? Üzgün olduğunuz, mutsuz olduğunuz. Bu gerçekleri görüp bunlarla savaşmamız gereken bir dönemdeyiz. Dolunay var biliyorsunuz 22 Aralık'ta. Bu da Yengeç Burcu'nda. Yani aile, yuva, yuva kurma. Artık karşınızdaki partneriniz varsa sizden yuva kurmak istiyor olabilir. Ciddiyete binsin bu işler diyor olabilir. Siz de pek oralı olmayabilirsiniz. Ya bunların hepsi önemli etkiler diye düşünüyorum. Dikkat etmeniz gereken etkiler. Yani kariyer, iş anlamında güzel giden işleriniz var ama aşk hayatınızda sıkıntılar yaşanacaktır. Ama sizde biten bir olay. Dediğim gibi ya tamam ya devam diyeceksiniz. Devamda ciddiyet olacak ama devam dersiniz. Bunu bilmeniz gerekiyor yani. Evet, bakalım melek tarotumuz neler söylüyor Koç burcu için 10 günlük süreçte 20-30 Aralık'ta neler diyor bakalım. Evet, aşk diyor. Oo, harika. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven. Yani ne istiyorsan aşkla ilgili ayağına gelecek, kapına gelecek. Melekler de yardımcı olacak bunun için. Bence üzülme. Yeni bir aşk olabilir. Yeni bir aşk doğabilir. Bu dönem senin için yeni bir aşk için güzel bir dönem. Peki bakalım Yeni bir aşk, eğer partnerinle ilişkin varsa çok güzel aşkla dolu bir ilişkiye dönebilir. Evliysen aşk dolu bir yuva olabilir. Yani bunlar hepsi güzel şeyler. Güzel, bence yeni yılda güzel gireceksiniz. Evet, bakalım geri giden sevgililer dönecek mi? 1, 2. Siz onu seviyorsunuz, o sizi seviyor mu? Sizin için neler hissediyor? Bakalım İskambil ne diyor? Saygısı var size karşı diyor. Saygılı, hoşgörülü. Okul gibi bir şey, kurs gibi bir şeye katılabilir bu insan. Beklenemeyen değişiklikler, olaylar olabilir hayatınızda. Yani size geri dönüşü olmasa da bir kursa mı yazılmış, bir şeylerle uğraşıyor, bir sertifika, bir belge, bir şeyi artırmak istiyor. Eğitim yaşamında olabilir, iş yaşamında olabilir. Bir şeylerin mücadelesini veriyor iş yaşamında veya okul yaşamında. O nedenle dönüşü yoksa da bu yoğunluktan kaynaklanan bir dönüşü olmayabilir. En azından bu 20-30 Aralık'ta dönmeyecek. Bunu söyleyebilirim. Ama bu yoğunluktan, başka biri olduğundan falan değil. En azından bunu bilirseniz içiniz rahatlar diye düşünüyorum. Evet, Koç burcu için bakalım aşk diyelim o zaman. Evet, aşk. Aşk. Diyor ki önce kendini bir geliştir. Yani aşkta ben nerede yanlış yaptım? Neden kaybediyorum? Bunları bir bulman gerekiyor. Kendine soru sorman gerekiyor. Kendimi ne kadar tanıyorum? Ne istiyorum? Bunları bilirsen aşkta da hayatın güzel olacak diyor. Evet, bakalım kendi sorgulaman gerekiyor. Sağlık diyelim, sağlık. Kararsızlıklarından arın. Spor mu yapmak istiyorsun? Bir şeye başlıyorsun, yarıda bırakıyorsun. Bunu böyle yapma diyor. Diyor ki kartlar, sen kararsız kalırsan olmaz. Yani yapmak istediğin bir şey varsa bunu mutlaka yapman gerekiyor. Artık zamanı gelmiş. Düşüncelerini, hayallerini gerçekleştirme zamanın gelmiş. Ama şeytan kartı çıktığı için ben diyorum ki şu anda biraz üçkağıtçılıklara açık bir dönem. Kandırılabilirsin. Kandırılmamaya dikkat et. İyi ölç, biç, tart. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi iş yaşamında olsun, aşk yaşamında olsun. Evet, bakalım. Sağlık ne diyor? Sağlık. Evet, diyor ki bugün hayatının son günü olsaydı ne yapardın sağlıkta? Yani ölümle karşı karşıya kalmış olsaydın sen ne yapardın? Yani diyor ki dikkat etmen gerekiyor. Sağlığına dikkat et. Çok şanslısın, çok sağlıklısın ama bu böyle her zaman böyle gidecek diye bir kaide yok. Yani sağlığına dikkat etmen için uyarı var. Ve ne bileyim işte kanserojen şeyler yeme, içki içiyorsan azalt, sigara içiyorsan azalt. Bunlar için seni bir uyarı olmuş olsun bu kart. Evet, Koç burcu arkadaşlarım şimdilik bu kadar. Boğa burcu arkadaşlarım bakalım Boğa burcu. Boğa burcu arkadaşlarımıza bakalım. Evet, Boğa burcu.
Tarot kartlarımı karıştırıyorum. Bütün boğa burçları için 20-30 Aralık'ta bakalım neler yaşanacak, ne konularda dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, boğa burcu için kartlarımı karıştırdım. 20-30 Aralık boğa burcu arkadaşlarım. Bakalım nelerde şanslılar, hangi konularda şanssızlar. 1 boğa, 2 boğa, 3 boğa,